Örnek çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son dördüncü örneğimizi çözmüştük. Sırada ise beşinci örneğimize. Beşinci örneğimiz çarpım tablosu seviye orta, açıklama olarak kullanıcıdan birinci sayı ve ikinci sayıyı değiştirerek çarpım tablosunu listeleyin. Daha açıklayıcı olmak gerekirse birinci sayı on, ikinci sayı on beş olduğunda ona kadarki sayıların on beşe kadarki çarpımlarını listelesin şeklinde. Öyleyse Visual Studio'muzu açalım. Create a new project diyerek yeni proje oluşturabilirsiniz. Ben kurs içerikten devam edeceğim. Unit üçe yeni bir proje ekliyorum. Console app nokta net framework şablonu. Projenin ismine çarpım tablosu create. Örneğimizin açıklamasını hatırlayalım. Kullanıcıdan birinci sayı ve ikinci sayıyı değiştirerek çarpım tablosunu listeleyin. İlk olarak birinci sayı ve ikinci sayıyı almamız gerekiyor. Kullanıcıya birinci ve ikinci sayıyı alacağımıza dair bir mesaj gösteriyoruz. console nokta writeLine tırnak içerisine kullanıcıya çarpım tablosu kaçıncı sayıya kadar olsun şeklinde bir mesaj gösterdim. Buraya hemen int limit sayı diyelim. Limit sayı eşittir console nokta readline. Tabi bunu çevirmemiz gerekiyor ki string tipindeki bir veriyi integer tipindeki bir değişkene atayabilelim. Int nokta parse kullanıcıdan almış olduğumuz veriyi de limit sayıya ekledik. Şimdi ikinci sayımızı alalım. console nokta writeLine tırnak içerisine çarpan kaça kadar olsun şeklinde yazdım. Sonra da int çarpan sayı diyelim eşittir. Burada int nokta parse console nokta readline komutunu yazalım. Buradaki limit sayı pek de uymadı. Buraya nasıl bir isim koyabiliriz ki? Buraya direkt sayı diyelim. Aşağıdaki çarpan sayı olsun. Böyle gözüme daha iyi gözüktü. Tamam, kullanıcıdan iki sayı aldık. Sırada ise çarpım tablosunu yazdırmakta. Çarpım tablosunu yapmak için bize döngüler gerekiyor. Hatta sadece bir tane değil, iç içe iki tane döngü gerekiyor. Öyleyse for döngümüzü yazarak başlayalım. Buraya int i eşittir birden başlayalım. I küçük eşitse sayıdan noktalı virgül son olarak da i artı artı diyerek döngümüz her çalıştığında bir arttıralım. Parantez içerisine önce buraya console nokta writeLine yazıp bunun içerisine o sayıyla ilgili olan sayıların çarpımlarını yazmadan önce bu i'inci sayının çarpımları şeklinde bir mesaj gösterelim. Bir de önceki bölümde bu şekilde bir kullanım göstermiştim. Aklıma sonradan bir kullanım daha geldi. Onu da göstereyim. Bu kullanımı yapmak için tırnağın başına Alt G R dört tuşuna basarak bir dolar işareti koyuyorum ve gördüğünüz gibi buradaki süslü parantez beyaza döndü ve içerisindeki sayı yeşile döndü. Ben buraya direkt i'mi yazabilirim. Bundan sonraki virgüle gerek kalmayacak şekilde. Bu kullanımda sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci elemanla uğraşmaya gerek yok. Direkt süslü parantezin içerisine değişkenimizi yazabiliyoruz. Ama tabi böyle düz i yazarsak olmaz. Süslü parantezin içerisinde olması gerekiyor değişkenimiz. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Biz buraya direkt console nokta writeLine i şeklinde yazarsak olmaz. Çünkü şu readkey komutunu kullanayım da. Çalıştırdığımız zaman önceki proje açık kalmış. Çarpım tablosuna sağ tıklayıp Set as Startup Project diyorum. Şimdi çalıştıralım. on diyelim.
Bu for döngüsünün içerisine bir tane daha for döngüsü eklememiz gerekiyor ki bir çarpı bir, bir çarpı iki, bir çarpı üç, bir çarpı dört şeklinde birinci sayımızın ikinci sayı ile çarpımını bulabilelim. O zaman şuradaki console nokta writeLine komutunu siliyorum. For döngümüzün içerisine bir for döngüsü daha açıyorum. Int j değişkeni oluşturuyorum. Yine bu da birden başlayacak. J küçük eşitse çarpan sayıdan noktalı virgül j artı artı şeklinde yazdım. Bu for döngümüzün içerisine console nokta writeLine tırnağın içerisine şöyle süslü parantezlerimizi açalım. Birinci elemanımız i olacak. Sonra çarpı işlemi, sonra bir süslü parantez daha. Buraya da j değişkenimiz gelecek. Sonra eşittir. Buraya da bir sonuç gerekiyor. Hemen sonucumuzu yapalım. Int sonuç eşittir i çarpı j şeklinde yazıyorum. Buraya da sonuç değişkenimizi yazıyorum. Çarpım tablosunu aslında şimdi yapmış bulunmaktayız. Çalıştıralım ve görelim. İlk değerimize beş diyorum. İkinci değerimize de on beş diyorum. Ve sırasıyla bakalım. İlk girdiğimiz sayının e, ikinci sayı kadarki çarpımlarını görmüş bulunmaktayız. Ama şöyle bitişik olması biraz rahatsız edici açıkçası. Onu bir düzeltelim. console nokta writeLine deyip içine herhangi bir şey yazmama gerek yok. Bir de bu tırnağın içerisine ters slash n şeklinde bir komut kullanıyorum. Bu da bir alt satıra geçmemize yarıyor. on diyelim, on beş diyelim ve bu şekilde boşluk yine pek güzel durmadı. Bunun yerine console nokta writeLine sayıların çarpımının üstüne çizgiler atacağım. Aynı işlemi aşağısına da yapacağım. Bu şekilde gözümüze daha güzel gözükecektir. Tamam, bu işimizi görür. Şu aşağıdaki boşluğu da atmamıza gerek yok şimdi. yüz diyelim. Bu sefer de iki yüz diyelim ve işlemini yaptı. Bu şekilde çarpım tablomuzu yapmış bulunmaktayız. Try catch yapısını kullanarak kullanıcıdan almış olduğumuz değerler sayı dışında herhangi bir şey oldu mu yakalayıp programın çökmesini engelleyebilirsiniz. Bunun yapımını size bırakıyorum. Bu örneğin sonunda yine sizlerin yapabileceği bir örnek olacak. Öyleyse iyi çalışmalar.